Merhabalar arkadaşlar. Beşinci dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde dizi hesaplama, hesaplamaları bölümünü işleyeceğiz. Evet, geçelim arkadaşlar. Yüklenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Evet, yüklendi arkadaşlar. Bu bölümde vektörler üzerinde dizi işlemleri konusunu öğreneceğiz arkadaşlar. Sol tarafta altı tane görevimiz var. Birinci görevden başlayalım arkadaşlar. MATLAB dizilerde doğal bir şekilde çalışabilecek şey, şekilde tasarlanmıştır. Örneğin bir skalar değeri bir dizinin tüm elemanları ekleyebilirsiniz. Buradaki bir e, X dizisi var. X dizilerin tüm elemanlarına iki ekleyerek Y değişkenine atanmış. Buradaki değerleri iki ekleyerek üç, dört ve beş çıktıları elde edilmiştir. Bizden istenen göreve bakalım. V dizisinin e, tüm elemanlarını bir ekleyerek tanımlanmış olduğumuz R bir değişkenine atayın. Yani bizden istediği R eşittir artı bir. Bizden istenen görev bu. Şimdi doğruluyoruz. Evet arkadaşlar, doğru bir şekilde bakın doğrulandı. Sonraki göreve geçelim. Tabi arkadaşlar bakın her her elemana bir e, eklendi. Şimdi sonraki göreve geçiyoruz arkadaşlar. Aynı boyuttaki herhangi bir iki diziyi toplayabilirsiniz arkadaşlar. Burada X dizisi ve Y dizisi toplanmış. Z aynı boyutta olduğu için e, aynı boyutta olduğu için Z dizisine toplanmış. Bunun evet arkadaşlar, bizden istediği görevde V bir ve iki vektörlerinin toplamını tanımlayacağımız V S değişkenine atanmamızı istenmiş. Bizden istenen Şimdi doğruluyoruz arkadaşlar. Sonuç doğru çıktığına göre sonraki görev sonraki e, göreve geçiyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burada e, işte çıktılar burada gözüküyor. Şimdi evet arkadaşlar, sonraki göreve bakalım. Evet. Ee, görev üçe üçte diyor ki bir dizinin tüm öğelerinin bir skalarla çarp, çarpabilirsiniz veya bölebilirsiniz. Burada x e, değerinin tüm değerlerini iki skalarıyla çarpılmış ve x aşağıda y bölünmüş arkadaşlar. Bizden e, istenen göreve bakalım. V S vektörünün ikiye bölün ve sonucu V A adında bir değişken atayın demiş. Şimdi evet, bizden istenen budur. Şimdi doğrulayalım arkadaşlar. Evet, doğru bir şekilde çıktı. Şimdi e, sağ tarafta gördüğünüz gibi cevap çıktısını gördüğünüz burada. Sonraki göreve geçiyoruz arkadaşlar. MATLAB dot, MATLAB'da temel istatistiksel fonksiyonları bir vektör uygulayarak tek bir çıktı elde edebilirsiniz. Örneğin bir vektörün maksimum değerini max fonksiyonu kullanarak belirlenebilir. Burada x vektörünün maksimum e, sayısını elde etmek için kullanılan bir e, kod. Şimdi bizden seni göreve bakalım. V A vektörünün maksimum içeren V M adında bir değişken oluşturup ve e, demiş. Şimdi V M değişken oluşturduk. Max fonksiyonu V A. Şimdi doğruluyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, buradaki V e, V A maksimum değerini sağ tarafta gördük. Şimdi arkadaşlar bir sonraki bir sonraki videoya geçiyoruz. MATLAB bir dizi değer üzerinde e, matematiksel işlemler de gerçek, gerçekleştiren fonksiyonlara sahiptir. Örneğin ilgisindeki her bir elemanın karekökünü bulabilirsiniz. Karekökün fonksiyonu S Q R T e, olarak çağırıyoruz ve buna x dizimini vererek her, her bir elemanın karekökünü buluruz. Evet, bizden istenen göreve bakalım. Round fonksiyonu kullanarak V A'nın yuvarlanık elemanları içeren V R adında bir değişken atamamızı istenmiş. Ta, şimdi yapalım arkadaşlar. Şimdi doğrulayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sağ tarafta gördüğünüz gibi round e, fonksiyonla doğru bir şekilde yaptık. Şimdi arkadaşlar sonraki göreve geçelim arkadaşlar. Evet. Burada matrislerin e, ve vektörlerin çarpımı var. İki eşit boyuttaki vektörü çarpmak için yıldız operatörünü kullanırsak sonucu bir hata olarak alırız. Tek başına tek başına yıldız kullanarak iki ayrı boyuttaki vektörünü çarpmak için kullanılmıyor. Bunun yerine nokta ve yıldız kullanmak iki aynı boyuttaki vektörün çarpmak için kullanılır. Bizden istediği göreve bakalım. Density ve A'nın elemanlar elemanın ee, elemanı biz e, şey, bazını çarpımını içeren mass adında bir e, değişken oluşturmamızı istemiş. Şimdi yapıyoruz arkadaşlar. Density nokta Şimdi doğruluyoruz arkadaşlar. Doğru sonuç verdi. Bu bölümde böyle böylece bitirmiş olduk. Sonraki derste görüşürüz arkadaşlar.